Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Annem konuşuyor. Annem yan balkondan şöyle konuşuyor. Arkadaşlar, şu an kafam biraz vardı. Burası banyo. Kaç yaşındayım? Bugün hesap yapacağım. Şöyle, Kemal'le bizim yaşımızda kaç şey var? Kaç yaş var? Yani şöyle bakın. Kemal 2 yaşında, ben 6 yaşındayım. Yaşımızda aramızda 2 yaş var. Saçım dağınık. Kemal Rafadan Tayfa izliyor. Saçım biraz dağınık. Kıvırcık gel. Ben de seviyorum. Kemal'e bakıyoruz. Kemal burada oturuyor. Nerede? Şurada. Gördünüz mü? Şöyle. Gösteremiyorum. Neyse, buradalar. Film izliyorlar. Şimdi yine evi tanıtıyorum. Siz biraz unutmuş olabilirsiniz. Burası mutfak. Mutfak izliyor. Burası salon. Koridordayız. Banyo. Tuvalet. Benim çocuk odam. Gösteremiyorum ama. Çocuk odası. Burada yatak odası var. Bu kadar. Bye. Yeni videoda karşınızda olacağız. Like atmayı unutmayın. Bye.